Arkadaşlar, şimdi sucuklarımızı doğradık. Taşımızı böyle ısıttık arkadaşlar. Ateşimizi de yaktık. Taşımızı ateşin üstüne koyduk. Isınmasını bekledik. Sonra doğradığımız sucukları bunun üstüne koyduk. Bu kendi suyuyla, yağıyla pişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel pişiyor. Çok güzel pişiyor arkadaşlar. Bunları böyle ters düz yapıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bence çok güzel. Yani tavada yaptıklarımızdan daha güzel oluyor tabii. Çok yaptık, yedik arkadaşlar. Şimdi bunları yiyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel yaptık. Cayır cayır pişiyor. İster ekmeğin arasına koy, ister çiğ çiğ ye. Çok güzel oldu arkadaşlar. Seviyorum. Siz de böyle yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs>